Selam dostlar, Element Avcısı kanalımdan hepinize selamlar. Bugün doğa gezisi yapacağız. Baraj gezisidir, orman gezisidir. Bugün bayağı bir yoğunuz. Bundan sonra çalışmıyorum arkadaşlar. İki tane amele tuttum. Haydi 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 haydi. Bundan sonra abime Mesut'u amele yaptım. Ben toplamıyorum, ben çalışmıyorum bu saatten sonra. Bu arkadaşları çalıştıracağım. <laughs> Neyse, işimiz latife arkadaşlar. Bugün doğa gezisi var. Güzel bir doğa gezisi olacak. Ve bugün hem baraja gideceğiz, hem gezeceğiz, hem alüminyum kutu toplayacağız. Belki göl kenarlarında güzel şeyler bulabiliriz. Ama bugün oksijenin kralını çekeceğiz arkadaşlar. Mesut'cum, el sallar mısın?
Bak.
Evet. Bundan sonra çalışmıyorum. Siz çalışıyorsunuz, tamam mı?
Bizim için poşetlemişler de atmışlar.
He.
Tamam geliyoruz abi, geliyoruz.
Abi burada bir yerde durduk mola vermek için ama her yer alüminyum kutu. Oğlum şey yapma lan.
Orada mı bu ya? Bir pis ama içi ya. Çok pis.
Pisse.
Poşette kalsın o zaman.
Neyse ben onları ezerim. Bugün yol masrafımızı da tabii ki bu tür şeylerle çıkartacağız. Mesut'cum ne demek istiyorsun? Bir şeyler der misin?
Her şey alüminyum kutu. Ama balık tutacağız bugün.
Ya yine başladık. Yine bir baraj var. İnşallah balıkları yemleyeceğiz.
Neyse bizim oradaki poşeti alayım ben.
İnşallah yemleyeceğiz balıkları. Evet, ben her zaman size anlattığım bir konu tekrar anlatayım. Bu tür etkinliklerde hem çevreyi temizleme adına hem de kendi kesenize gelir amaçlı alüminyum kutuları toplayabilirsiniz. Demir parçaları bulabilirsiniz. Mermi kovanlarıdır, alüminyum kutulardır. Göl kenarlarından kurşunlardır toplayıp kesenize ek gelir oluşturabilirsiniz. Haydi çıktık yola, bakalım bugün bizi neler bekliyor. Abi yol kenarları bir yere geldik. Baraja doğru gidiyoruz. Güneş şelalesi. O kadar çok alüminyum kutu var ki. Vallahi biz baraja <laughs> varasıya kadar her yer alüminyum kutu olacak. Heh. Tamam abi, buralarda da çok fazla var. Bir tane şurada poşet var, onu alayım. Evet, poşetin içinde de <laughs> bir tenekesi var. Abi burası tuhaf bir yer. Ben de inanamadım. Var ya, şu anda yaklaşık bir yüz metre falan yürüdük. Abi her yer alüminyum kutu. Burası lan hiç kimse toplamamış bu zamana kadar diye düşünüyorum. Ya bir yere gideceğiz. Vallahi gide <laughs> gidemiyoruz alüminyum kutudan. Enteresan. Vallahi enteresan geldi bize. Bakın her taraf poşet atıkları. Her tarafın içi alüminyum kutu dolu. Şuraya bak.
Allah Allah. Neyse. Şunda da vardır büyük boşluk tabii. Neyse bunda şarap varmış. Abi yani şu bölümde de çok var sanırsam. Abim gel buraya da dedi. Yolun karşıları, sağları, solları her yere alüminyum kutu. Biz, biz göle varamadan <laughs> sanırsam alüminyum kutularla uğraşacağız. Yani bahsettiğim olay bu arkadaşlar. Yani gittiğiniz bölgelerde bu tür alüminyum kutuları toplayıp kendinize gelir oluşturabilirsiniz. Vallahi bizimkileri durduramıyorum yolda. Onlar benden daha hevesli. Arkadaşlar. Güzel yer ya buraları. Güneş daha doğdu doğacak. Doğdu doğacak arkadaşlar güneş. Burada durulmuş. Oo. Am dediği kadar var buralarda. Haydi gelin gelin. Biz baraja gidemeden. Abi poşetler doldu. Abi yol kenarına biriktirmişler. Böyle. Topla abi buraları. La nereye koyacağız? Poşet yok. <laughs> Bakın şurada ne gördüm az önce. Burada bir tane şu şekilde anahtar demir ama. Pirinç değil. Evet arkadaşlar o tarafa doğru gidelim. Abi poşetlerde değil mi?
Evet. Ama adamlar bilinçli ya.
Abi bakın. Bakın kaç dakikada. Vallahi kaç metre yürüdük. Abi gel artık gel. Abi o kadar çok alüminyum kutu. Rüzgar da fena ama. Abi gel artık gel gidelim. Abi ne yaptınız ya? Vallahi kaç metre yürüdük? Kaç dakika gezdik ya? Vallahi on dakikada olan olanlara bakın arkadaşlar.
Hadi gidelim göle ya. Abi bagaj doldu.
Bir de adamlar çok bilinç.
He.
Bak bunu sevdim ben.
Bak burası güzelmiş.
Adamlar sigarasını içmiş, alkolünü içmiş, poşete katmış, bırakmış.
Neyse yola düşelim. Vallahi çok soğuk bir rüzgar var şu an. Evet, göl kenarındayız dostlar. Biraz rüzgar var ama ne yapacak bir şey yok. Mesut ne buldun lan?
Ne yok ki?
Ne yok ki, bakalım arkadaşlar.
Hah.
Oğlum bu motor ne arıyor burada lan?
İşte.
Ne motoru bu?
Bilmiyorum ki, bir devre döndüren bir şey herhalde.
O mu testi sapın ne yapacaksın?
Onu da buldum. Hah. Gerisi karbon, şurası demir.
Evet arkadaşlar, inanın hiç yaklaşık bir... Abi bunu on beş dakikada toplamış mıyız?
Hemen hemen on dakika ya.
Evet, on dakikada arkadaşlar bu kadar alüminyum kutu bulduk. Göl kenarındayız şu anda, oltalarımızı attık. Şöyle göstereyim. Burası Güney Barajı. Denizli Güney Barajı. Güzel yer ama oltalarda daha hareket yok. Fark etmez çıkıp çıkmaması bizim için. Bizim için önemli olan gezmek, şöyle kafa dağıtmak. Ama çok fazla atıklar var. Mesela şöyle metal atıklar var. Şu şekilde metal atıklar var. Bunlar arkadaşlar para yani sonuçta. Biz buraya geldik ama maliyetimizi her türlü çıkaracağız. Çünkü dönüşte bir yer var. Çok dikkatimiz çöktü. Çok fazla alüminyum kutu var. Oralarda duracağız. Bugünkü maliyetimizi çıkarıp evimize öyle gideceğiz. Evet, bu macerayı sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz tabii ki. Dostlar yol göl kenarında geziyorum. Vallahi şöyle bir kablo buldum. Bakın. Şöyle. Niçin geldi? Niye geldi? Bilmiyorum ama. Bakın şöyle bir kablo bulduk. Bir de açırmadık. Sigara bulduk. Biraz nemlenmiş gibi ama Camel Yellow diye bir sigara. Vallahi şöyle göl kenarında gezeceğim. Çok fazla materyal var. Bakalım neler bulacağız, ilginç. Vallahi kablo, hiç ummadığımız yerde kabloyla <laughs> bir paket sigara denk geldi. Şöyle araya araya gidiyoruz, geziyoruz. Tuhaf şeyler çıkabiliyor böyle. Bakalım daha neler çıkacak. Şöyle bir kadraja güzel bir şeyler geçtikçe videoyu hareket ettirelim tabii ki. Çok fazla şişe kırıkları var. Şu ağaçların olduğu yere doğru bakacağım. Kurşun falan varsa alalım diye. Ama bunlara inmek de tehlikeli. Neyse arkadaşlar, güzel bir şeyler buldukça videoya devam edelim.
Ya ben buraya niye girdim ya? Yemin ediyorum bıtrak tarlası gibi. Şuna bakın. Bildiğiniz bıtrak tarlası. Şöyle kurşunlar var ama inanın ulaşmak çok zor. Şu ortalığa bakın. Her taraf bıtrak. sekiz dokuz tane buldum. Bereket versin. Ama şöyle söyleyeyim. Gezilecek gibi değil arkadaşlar. Neyse. Balık yakaladığım yere doğru yavaş yavaş yürüyeyim. Kurşunlarımızı da tabii ki alalım. Aslında dedektörle gelinse güzel kurşun toplanır. Çünkü çok eskiden kalmış hep. Hep yani kopup kaybolmuş doğada. Bunları yerden, yerin içinden bulmak lazım. Neyse şöyle gideyim abi şuradan. Şu ayaklarımın haline bakın. Devam edelim. Oo, burayı ne böyle ya? Mesut.
Evet.
Abi her yer kutu, alüminyum.
Yaradan'ın en pis yarattığı kimler? Bizler.
Abi şulara bakın ya.
Oğlum bunları niye böyle etmişler bunları ya?
Tenekelere bir bakın arkadaşlar.
Şuraya bak.
Şu hayvan maması gibi bir şey herhalde bunlar.
Evet evet, kedi mamalarının kutuları.
Dur şuraya ineceğim ben, bakacağım. Abi al- alüminyum kutular. Şu aşağıları. A, abo. Abi o aracı var ya, yolun kenarına bir yere çek. Evet yolda gidiyorduk, durduk.
Bunları
Abi aracı sen yolun kenarına çek. Burada var ya yüzlerce var.
Orada boş çuval yok mu?
Evet arkadaşlar alüminyum kutulara bak. Her yer alüminyum kutu. O oha Mesut. Şunlara bak.
Onları gördüm işte.
Şu aralarda. Hii, her yer bira kutusu. Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Şurada yüz tane var bak, ben sana söyleyeyim bak. Mesut. Şu aşağıya doğru alabildiğine kutu gidiyor arkadaşlar. O çuval temiz mi lan?
arabanın yeri iyi ya.
Arabada çuvalımız yok mu bizim fazla?
Evet arkadaşlar şu bölümü biz bir toplayalım. Şu atık olan bölgede bakın alüminyum kutulara. Şuraya bakın arkadaşlar. Şuralara bakın. Yani şurada bile var on on beş tane.
Bu ne lan?
Abi sen şu aşağıları gör bir. Ey şu aralardaki alüminyumlara.
Evet arkadaşlar, biz burayı toplayalım. Baya burada var ya.
Ganimet saklı.
Ganimet saklı. Mesut iyi gördün ha. Gözler de maşallah Mesut'un. Al.
Şuraya bir gelsene şuraya.
Nereye?
Gel gel. Şuraya bir gelsene.
Gördüm gördüm.
Şuraya bir baksana.
Şuraları.
<laughs>
Neyse arkadaşlar, biz bunları toplayalım. Güzelce ezelim.
Sonra diyorlar ki yağmur yağmıyor.
Yağmur yağmıyor.
Ha, yağmur yağmaz tabii lan.
<laughs> Evet arkadaşlar, dostlar, şöyle bir yer ama inanın yüzlerce alüminyum kutu var. Abartmıyorum bakın. Şurayı toplayalım. Ondan sonra tekrar karşınızda olalım. Bu sadece buradan çıkan değil mi?
Evet.
Yukarıdakiler kaç poşet oldu?
Yukarıdakiler.
Dört poşet mi?
Aha.
Dört poşet abi <laughs> hala topluyor. Yok. Ezelim Arap, bunları çuvala koyalım. Ne oldu, elini mi açtın? Öyle çiğneme, sığmıyor. Oo. Neyse arkadaşlar, arabanın yanında görüşelim. Burada şunları alalım artık. <laughs> Evet, konuş konuş. Biz de bir şey de.
Hiç konuşmayacağım.
<laughs>
Ankara'nın dikmeni.
Arkadaşlar yemin ediyorum bir tane balık tıkırtısı bile yok. Arkadaşlar iki çuvalda teneke topladık. Hala topluyoruz. Ama baraj güzel ama balık yok.
Bir şey inerim mi şu aşağıda?
Şuraya doğru inelim.
Araba.
Biraz manzara göstereyim arkadaşlar.
Araba çıkıyor mu? Yok. O telefon falan varsa bakın bak.
Hayır, telefon yok.
Anahtar.
Abi şuna bak ya. Yazık ya. İnsan bu güneş enerjisi panelini kırar mı ya? Hayvan herif ya. Arkadaşlar balık diye bir şey yok. Tık yok ama bir alüminyum kutu var. Arkadaşlar akıllara zarar ya. Şuraya kampı kuracaksınız. Üç gün bu bölgenin bütün alüminyum kutusunu toplayacaksınız aslında. Şöyle bir manzara alayım. Abi sudaki yosun nasıl bir tabak oluşturmuş.
Mesut sana da gidelim ileri.
Ha? Neyse şu taraflara doğru inelim yavaştan. Mesut arkadaşlara selam söyle.
Arkadaşlar. Üzgünüm, bu sefer de balık tutamadık ama balık yok. Bizden kaynaklı değil.
Evet.
Balık yok.
Olsaydı tutacaktık, yok.
Ya e, balıklar oltanıza gelmiyor. Onunla alakalı bir şey ya.
Yok abi yok ya.
Yapma.
Balık yok abi, balık.
Ya bir tık demem ya.
Ya Allah, hayat belirtisi olmaz mı ya?
Kimse falan orada.
Evet arkadaşlar, güzel bir uçurum.
Tabii canım. Timsah sen varsın abi. Timsah var diyor ya abim de.
sekiz dokuz tane de kurşun topladım. Ama çok da büyük, çok fazla alüminyum topladık. Vallahi bereket versin, bugün güzeldi. Ama toplaya toplaya hala gideceğiz. Bagajda oldu, poşet falan bulursak anca içine koymak için. Öyle yerimiz var. Ya da Mesut'u arabadan atacağız. Onun olduğu koltuğa alüminyum kutu koyacağız. Nasıl? Olur Mesut?
Olur, niye olmaz?
Evet arkadaşlar, bir şey daha göstereyim size. Bakın şunu var ya. Şu taşı. Bakın göstereceğim size şimdi. Bu taştan çok fazla bana numune gönderiyorlar. Şöyle parladığını görebilirsiniz. Bakın. E bu gümüş taşı diye. Halbuki sen gümüş taşı falan değil arkadaşlar bu. Sertleşmiş kil. Ya abi bu gümüş. Biz bunlardan işte gümüş taşı diyorlar buna. Arkadaşlar bunun üzerindekiler falan o parlaklık sizi aldatmasın. Gümüş madeni böyle değil. Evet, yolumuza devam edelim bakalım nelerle karşılaşacağız. Bunları ben aldım. Evet arkadaşlar. Burası burayı neymiş? Baraj gövde üzerinde duran. Ö. Eko bir iki. Tamam. Mesut şurada bir şarkı söyle bakayım.
Kekli düz oda ağlarlar. Şıkıdım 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 oynarlar.
Kak kak bırak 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 kekliyim.
Oğlum hayvan yatağı yapmışlar burayı ya.
Oo.
Evet.
Ses ver be.
Ha!
Sırf eko yapmaya geldik ha.
Baksana hayvan yatağı yapmışlar buraya abi.
Hayvan efendim ne işi var ya?
Yapmışlar abi, baksana hayvanı yatırmış burada adam. Çoban yatırmış burada hayvanı.
Neyse. Gidiyoruz. Oo, acayip ses geliyor.
Evet.
Mesut yolun sağına veya soluna geç. <laughs> İşte bak ya.
Ne oldu be?
<laughs> Oo.
Gene ne muzurluk geldi aklıma.
Ya geliyor bazen de. Evet, yolun ben bu tarafına geçiyorum. Mesut sen gölgeden git kardeşim. Mesut tenekeleri topluyor arkadaşlar şu anda. Vallahi arkadaşlar aşağıda bir tesis var. Mesut burada elektrik üretiyorlar herhalde.
Dağ başını duman almış, gümüşlere durmaz akar. Güneş ufukta şimdi doğar.
<laughs> Deli ya.
Yürüyelim arkadaşlar. İleri.
Adamlar koca dağı yarmışlar. Burada yok lan, şu aşağıda çok güzel vardı. Dönüşte gördüm ben ya. Aşağıda çok iyiydi. Yalnız büyük bir poşet almam lazım. Arkadaşlar bagajlar doldu bizim. Şu anda şöyle küçük poşetlere dolduracağız. Koltuğu batırmadan işte koltuğun ayaklarının diplerine falan koyacağız. Gelmişken doldurak hacı. Vallahi Mesut'un istikametindeki tenekelere bakın. Dünya. Şunlara bak. Mesut önünde çok teneke var ha. Evet. Şöyle bol olduğu yerde devam edelim. Evet dostlar, eve geldik. Bu kadar mı buldun?
Evet, yetmez mi?
Bir de şuraya açalım.
Bagajı bir açsana bir bagajı.
Hay yavrum ha. <laughs> Direkt direkt atölyeye.
Ya.
Arkadaşlar şu Ali Büyükut'ta bir bagaj dolusu. Bir bagaj dolusu. Akşam bunu ezelim.
Güzel.
Hay yavrum ha. Dur dur, onu asılma. Çek hadi, çek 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 çek. Arkadaşlar ya vallahi var ya. Mesut yer nasıldı la?
Yer resmen var ya mantar gibi ya, mantar gibi.
Yemin ediyorum arkadaşlar böyle bir alüminyum olamaz ya. Yani şok, şok içerisindeyiz. Şuraya bakın ya. Böyle bir alüminyum kutu bolluğu görmedim. Ama arabayı mahvettik. Mesut bizi vurarlar dostum. Şu arabanın haline bakın. Şuralarda da vardı. Hepsini aldın mı?
Ama var orada.
Mesut bu arabayı temizlememiz lazım.
Abo! Doldu vallahi ortalık. Evet arkadaşlar, balık tutmaya gittik. Bir dünya alüminyum kutu topladık geldik. Şunlara bakın abi ya. Böyle bir şey olamaz. O kadar çoktu ki inanın oraya gideceksiniz günlük, abartmayacağım. yüz kilonuz var abi. O kadar büyük konuşuyorum. Arabayla birkaç yerde durduk kalktık durduk kalktık. Ve şu gördüğünüz manzara oluştu. Bilmiyorum arkadaşlar kaç adet var burada. Bunu alüminyum kutu topluyorum. Part serisine ekleyeceğim ama yorumlar bölümüne e, kaç adet olduğunu yazacağım arkadaşlar. Çünkü bunu saymak da gerçekten çok meşakkatli iş. Sayalım bakalım kaç tane olacak. Ama videomuzu burada sonlandıralım. Yorumlar bölümüne kaç adet olduğunu yazacağım dostlar. Evet dostlar, doğaya attık kendimizi, gezdik, eğlendik. Balık tutmaya çalıştık, tutamadık ama dönüşte güzel bir alüminyum kutu toplama videosu oldu. Bereket versin. Evet arkadaşlar, bu tür videolar için beğeni ve yorum yapmayı unutmayalım. Hoşça kalın.